Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, ben de hoş buldum. Bugün hayvanlar aleminde gibon ile tanışacağız. Gibonlar kuyruksuz maymunlardır. Boyları kırk beş doksan santimetre ağırlık, ağırlıkları ise dört ila on üç kilo arası değişir. Kollarının bacaklarından daha uzun olması ile dikkat çekerler. Bu özellikleri sayesinde bir eliyle dala tutunup sallanır, diğer eliyle de başka dala uzanır, tutar ve öyle sallanır ve böylece de ağaçta hızlıca ilerlerler. Ellerinin ve baş parmaklarının şekli dallara e, sıkı tutunabilmesine yönelik gelişmiştir. Postları kara, boz veya kahverengi tonlarında olur. Ağızları kısadır ve gözleri öne doğru bakar. E, gibongiller Güneydoğu Asya'da Hindistan'ın kuzeydoğusundan Çin, Çin Seddi, Çin Hindi, e, Malezya, Endonezya, Borneo ve e, Java'ya kadar uzanan bir e, coğrafyada yaşarlar. Yağmur ormanlarında ve bazen de bin sekiz yüz metre yüksekliğe kadar dağlık ormanlarda da yaşayabilmektedirler. Gibonlar bütün ömrü boyunca tek bir eşe sadık kalırlar. Bir çift yavrusu ile bir bölgede yaşar ve bu bölgeyi başkalarına karşı savunur. Çoğu kez erkek e, yalnız ama bazen de dişinin eşliğiyle şarkı söylercesine çok çeşitli sesler çıkartır. Gibonların beslenmesi neredeyse sırf bitkisel ve çok nadir etçildir. Meyve ile beslenirler. Mevsime göre e, hangi meyvelerin olgunlaştığını bilirler ve bundan faydalanırlar. E, günün dokuz on saatini yiyecek aramakla geçirirler. Gibonlarda belli bir çiftleşme zamanı yoktur. Dişi her iki üç yılda tek bir yavru doğurur. E, ikizler nadirdir. Yavru ilk başta annesinin karnına tutunur. Daha sonraları e, baba da çocuk bakımına katılmaya başlar. Ancak bir buçuk ila iki yıl sonra yavru sütten e, kesilir ve sekiz ila dokuz yaşında ergenleşir. İnsan himayesinde e, ömürleri kırk beş yıl. Ancak e, doğada yaşayanların ömürleri e, yirmi beş yıl arasında, e, yirmi beş otuz yıl arasında değişmektedir. Benim de bugün bu hayvan dostu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki hayvan dostumuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. İyi günler diliyorum.